Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için hadi Ertel ve Kerem en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Ertel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Ertel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Ertel ve bazı aşklar ben anlamaz dizisinde başrollerde oynamıştı ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi tanışmalarına başlattılar. <laughs> Biz de sizler için Ertuğrul ve Kerem Ersoy'un yepyeni karelerini hazırladık. Videoların <laughs> devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Hande Ertuğrul